Covid on dokuza neden olan canlı virüsü kullanmaz. Dünyanın resmi onay alan ilk Covid on dokuz koltuk altlarında şişlik ve ateş, lipid nanopartiküller içinde kapsüllenmiş şempanzelerden alınan soğuk algınlığı virüsünün kalp kası iltihaplanması görüldüğü doğrulandı. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Şimdi öyle görünüyor ki yakın zamanda aşı olmam gerekecek. Ee, çevremde birçok kişi aşı oldu ve ben de madem aşı olacağım, aşılar hakkında biraz araştırma yaptım ve bu yaptığım araştırmayı sizinle paylaşmak isterim. K K T C Sağlık Bakanlığı sitesinde bulunan aşıları araştırdım. İşte hangi aşı hangi ülke tarafından geliştirildi, e, aşı içeriği nedir, yan etkileri nedir, işte ölüm iddiaları ve bu gibi konuları araştırdım. Her şeyden önce şunu belirtmek isterim ki ben bu bilgilere, e, internet ortamından ulaştım. Dolayısıyla doğruluk dereceleri tartışılabilir. Evet, lafı fazla uzatmadan listenin başında bulunan Sinovac ile başlayalım. Ülkemizde ve dünya genelinde Çin aşısı olarak bilinen Sinovac, viral vektör tabanlı bir aşı türüdür. Yani bu da ne demek oluyor? Viral vektör tabanlı aşılarda zayıflatılarak etkisiz hale getirilmiş, hastalık yapma yeteneği bulunmayan virüsler vücuda verilir ve vücudun bunlara karşı antikor üretmesi sağlanır. Bu teknik ile geliştirilen diğer Covid on dokuz aşıları arasında AstraZeneca, Sputnik ve Sinopharm yer almakta. Sinovac aşı içeriğinden bahsettik. Bir de yaygın olarak görülen yan etkilerinden bahsedelim. Yaygın yan etkileri arasında ateş, aşının yapıldığı kolda şişme, kızarıklık ve ağrı, yorgunluk, baş ve vücut ağrıları, titreme ve ishal. Buna ek olarak bir de e, aşılardaki ölüm iddiaları ile ilgili haberleri de araştırdım. Ve şöyle ilginç bir detaya rastladım. Sinovac ile ilgili ulaşabildiğim tek ölüm haberi, Sinovac araştırmasını yürüten bilim insanı koronavirüsten öldü. Bulabildiğim tek haber bu. Sanırsam bunun da sebebi Çin'de meydana gelen yan etki ve ölüm vakalarını dünya basını ile paylaşmamasıdır. Evet arkadaşlar, Sinovac'tan bahsettik. Bunun yanında diğer bir Çin aşısı da Sinopharm. Aynı şekilde e, gerek aşı içeriği gerek yan etkileri aynıdır arkadaşlar bunların. İkisi de Çin tarafından üretilen aşılardır. Evet, sıra geldi Pfizer binontech aşısına. Amerikan ve Almanya ortak üretimi olan bu aşı m R N A veya haberci R N A olarak bilinen bir teknik üzerinde kuruldu. m R N A tabanlı aşılar Covid on dokuza neden olan canlı virüsü kullanmaz ve m R N A D N A'nızın bulunduğu hücrenin çekirdeğine girmez. Bu aşı hücrelerinizin spike protein denilen proteinin zararsız bir parçasını yapma bilgisi taşır. Talimatlar doğrultusunda yapılan protein parçası hücrelerin yüzeyinde görüntülenir ve gerçek koronavirüse maruz kalınmış gibi bağışıklık sisteminizi ona karşı antikor üretmesi için uyarır. Bu sayede vücudunuz gerçek virüs ortaya çıktığı zaman kendini nasıl koruyacağını öğrenmiş olur. Evet, aşı içeriğinden bahsettik. Bir de yaygın olarak görülen yan etkilerden bahsedelim. Baş ağrısı, eklem ağrıları, kas ağrıları, yorgunluk, üşüme ve ateş ve buna ek olarak aşının yapıldığı bölgede kızarıklık ve şişkinlik görülmekte. Buna ek olarak okuduğum haberler arasında yan etki olarak özellikle genç yetişkinlerde kalp rahatsızlıklarına yol açtığı iddiaları mevcut. Evet, sırada Rusya tarafından üretilen Sputnik aşısı var. Dünyanın resmi onay alan ilk covid on dokuz aşı olma özelliğiyle birlikte Sputnik V aşısı viral vektör tabanlı bir aşıdır. Grip benzeri hastalık yapan bir virüsün genetik müdahale sonrası koronavirüs proteini ile desteklenerek insanlarda bağışıklık oluşturulması sağlanır. Yan etkilerinden bahsedecek olur isek onlar da şöyle: mide bulantısı, kol kas ağrıları yapabilir ve hafif grip e, belirtileri gösterebilir. Yer alan haberler arasında Sputnik V aşısını aldıktan sonra tıbbi komplikasyonlar yaşayan kişilerin olduğu öğrenildi. Ve buna ek olarak da hayatını kaybedenler arasında elli bir, altmış dokuz ve yetmiş dört yaşında olan üç kadının olduğu belirtildi. Evet, sıra geldi AstraZeneca Oxford aşısına. Birleşmiş Krallıklar tarafından geliştirilmiş bir covid on dokuz aşısıdır. Şempanzelerden alınan soğuk algınlığı virüsünün zayıflatılmış halinden e, üretilmekte. Hastalığa neden olmamasına rağmen koronavirüs tarafından paylaşılan genetik içeriği içerecek şekilde değiştirildi. En yaygın yan etkiler arasında ise şunlar görülür. Enjeksiyon bölgesinde ağrı veya hassasiyet, baş ağrısı, yorgunluk, kas ve eklem ağrıları, ateş, üşüme ve bulantı. Çıkan haberler arasında ise altmış yaş altındaki kadınlarda ve ilk dozdan sonraki iki hafta içerisinde alerjik reaksiyonlar görüldüğü ifade edildi. Buna ek olarak AstraZeneca aşısı olan kişilerin nefes darlığı, göğüs ağrısı, bacaklarda şişkinlik, karın ağrısı, uzun süren baş ağrıları ve bulanık görme gibi e, yan etkiler görüldüğü e, belirtildi. Evet, sırada ise Janssen aşısı. Hollanda ve Amerika ortak üretimi olan bu aşı aynı şekilde viral vektör tabanlı bir covid on dokuz aşısıdır. Diğer tüm covid on dokuz aşılara nazaran Janssen sadece tek doz aşı gerektirir. Evet, yan etkileri arasında ise enjeksiyon bölgesinde hassasiyet, ağrı veya şişkinlik, üşüme ve ateş. Buna ek olarak çıkan haberler arasında ise kanda pıhtılaşma ve düşük trombosit sayısı gibi yan etkilerin görüldüğü kayıtlara geçti. Evet, son olarak da e, Amerikan üretimi olan Moderna aşısından bahsetmek isterim. Lipid nanopartiküller içinde kapsüllenmiş SARS-CoV iki spike proteinini kodlayan nükleozit m R N A'dan oluşan bir R N A aşısıdır. Yan etkileri arasında ise şunlar görülmekte. Enjeksiyon bölgesinde ağrı, kızarıklık ve şişkinlik, yorgunluk, baş ağrısı, kas ve eklem ağrıları, üşüme, bulantı ve kusma ve buna ek olarak koltuk altlarında şişlik ve ateş. Buna ek olarak çıkan haberler arasında ise yan etki olarak özellikle genç yetişkinlerde kalp rahatsızlıklarına yol açtığı iddiaları mevcut. The Guardian haberine göre yapılan incelemeler sonucunda özellikle otuz yaş ve alttaki genç yetişkinlerde ikinci dozdan sonra kalp kası iltihaplanması görüldüğü doğrulandı. Buna ek olarak aşıya karşı gelişen bu alerjik durumun yüz binde bir olduğu açıklandı. Evet arkadaşlar, videomun başında da söylediğim gibi bugün Covid on dokuz aşılarından bahsettik. Kendimce bir araştırma yaptım ve bu yaptığım araştırmayı da sizlerle paylaşmak istedim. Buna ek olarak siz hangi aşıyı tercih edersiniz veya hangisiyle aşı oldunuz, bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve bir sonraki videoları kaçırmamanız için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.